Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çeşmi Nigar terbiyeli mercimek çorbası yapıyoruz. İlk olarak bir tane kuru soğanımı ince ince doğradım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ile güzelce kavuruyorum. Kavurduktan sonra içerisine 1,5 yemek kaşığı un koyup unun kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Güzelce kavurduktan sonra 1,5 su bardağı mercimeği güzelce yıkayalım ve içerisine ekleyelim. İçine yaklaşık 2-2,5 litreye yakın su ekledim. Siz çorbanızın katılığına, sıvısına bakarak ona göre suyuna ekleme ya da azaltma yapabilirsiniz. Sizin tercihinize bağlı. Katı seviyorsanız biraz daha az, sıvı seviyorsanız suyunu biraz çoğaltabilirsiniz. Çorbamı 1 saate yakın pişiriyorum. Çorbamız piştikten sonra blenderdan geçirelim. Çorbamızın kıvamı çok güzel oldu. Şimdi içerisine terbiyesini hazırlıyorum. 1 su bardağı soğuk süt, 1 adet yumurta sarısı ve yarım limon suyunu güzelce karıştırıp çorbamla buluşturuyorum. Sosumuzu hazırlayalım. Sosumuzu en son döküyoruz arkadaşlar. Ben terbiyeden önce döktüm. Onu kafam karıştı. Çok yoğun olduğum için öyle oldu. İlk terbiyesini verip sonra sosunu dökeceksiniz. Sosu için de 1,5 yemek kaşığı tereyağı, nane ve pul biber güzelce yakıyoruz ve çorbamıza koyuyoruz. Çorbamız servise hazır. Gerçekten yiyenlerin sizden tarif isteyeceği harika bir Çeşmi Nigar terbiyeli mercimek çorbası. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hayırlı iftarlar.